Merhaba arkadaşlar. Ekiple birlikte gece raid'deyiz. Sunucuda şu an 150 kişi falan var. Nereden giriyoruz buradan mı?
Abi şimdi burada HQ door var.
Evet.
Bunun arkasında da HQ door var.
On
Şurada bak bir tane garaj door var.
garaj var.
Buradan şurası fake. Bunun bir arkasından şuraya kadar getiriyor. Bana kalırsa direkt bunun arkası main'e giden yol. Oradan da yukarı çıkarıyor.
Bu tarafta garaj var mı? Yok değil mi? Baksana.
Var. O taraflarda yok.
Garaj var burada bak.
Hmm.
Aynen.
Garaj var burada bak.
Diğer mantıklı direkt şey.
Nerede? Tam burada yok işte. Son garaj buraya geliyor. Şuna.
Son garaj
Diyorum
Bence bura.
burada.
ki 7 tane C4'ü buraya harcayayım. 8 tane var. 7 tanesi harcayayım. Bir roket atalım. Kalanını oraya götürelim.
Tamam, hadi başlayın bakayım.
Tamam.
Var mı yorumunuz? Ya da 16 taneyi buraya da böyle kırabilirsiniz.
Tamam.
Siz biliyorsunuz.
Yo yo, devam devam.
Mantıklı mantıklı gir.
At.
Evet.
Hep birlikte base'e bakmayalım aga.
Ben kayıtta göstermem lazım da.
Yo, sen bak sen bak. Tamam.
Siz o kadar şey yapın. Geçenki videonun arasına ekleyeceğim.
PM de atabilirsiniz. 75 canı kalacak.
Dur şurada vardı PM.
O 3
Tamam bekle.
atmadım. Aynen öyle.
Biraz daha gitmiyorum.
Buradan yukarıya.
Öyle.
Şimdi buraya mı yukarıya mı? İstiyorsanız roketi atın. İkisi birden kırılsın. Hiç uğraşmayalım.
Roket şöyle atıyorum.
Şuraya. Ben şuradan tepeye bakıyorum.
Neresi bakıverin. Garajın bir roketlik canı kaldı.
At abi, bir şey olmaz.
Garaj açıldı, eşkı kapı çıktı.
At abi oraya. HQ kapıda hasar görecek.
Yetecek mi?
Sen at oraya. PM'le devam ederiz olmadı.
Şöyle yukarı mı atayım? Üst taraf görsün.
Hı hı, yukarı. Görsün abi.
Tamam. Evde.
Bu da gördü hasar. Bu da son. Son roket.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Diğerine de C4 atacağım.
Açıldı.
Üst tarafta metal kapı sandık falan var.
Hı hı, sandık falan var. Ben şuraya C4'ü atıyorum.
Dur bakayım.
Tam pek bir şey yok. Kal orada amca. Son C4'ü salladım.
Onun arkasına bir tane daha büyük çıkacak ya. Bir tane daha çıkacak. 5 dur.
Ya olmadı evden malzeme getireceğiz.
Yok mu?
Basacağız.
Bitti mi arabada? Var 3 tane daha falan var.
Az kaldı. Hı.
120 canı.
Ya atıyorum bir roket.
At abi.
Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı aşağı.
Gene şöyle atayım.
Evet aynen öyle. Main burası. 4 tane şey var. Önce main'e girelim istiyorsanız.
Yani main'e girmek mantıklı olur.
Gir abi. Tam 3 tane daha roket var.
3 yetmeyecek de.
Kaç tane var ki üstünde? Attım arkana.
Al ben de attım bir tane.
Hiç kalmadı bende.
Attım.
4 tane var o zaman.
Tamam, PM de var.
Tamam nereye?
Bir girelim. Olmadı. Ben eve gidip getiriyorum.
Aynen aynen.
Nerede evde?
Buraya diyorsun değil mi? Sarı kapıya atıyorum.
Gel gel.
Aha.
Sen kal, ben gidiyorum. Gel buraya. Buraya.
Arabayla mı gideceğim? Tamam, arabayla git.
Aha.
Bence arabayı hiç götürmeyin.
Niye?
Bir şey olmaz ya, götürsün.
Burada
Ben şu evin içine çıkayım, ben içeriden cover
Abi yanlış yere attın ama.
Aldı hasar aldı.
alırım ya dışarıda.
Mini geliyor lan.
siperiniz var burada.
Mini.
Mini.
Bravo.
Roket atıyorlar.
Hızlı roket atıyor piç.
Mini'den.
Bunları o yapacaklar bu arada.
Evet evet.
Nerede?
Girmeyin içeri, atıyorum roket.
Gidiyorlar. Hızlı atıyormuş. O demin double'la öldürdüğüm de bunlardı.
339 canı kaldı lan bunun. 2 roket lazım.
Al al, arkasında da büyük ihtimal çıkacaktır.
Burada ben adam mı gördüm lan sanki?
Kayanın arkasında biri var.
Düştüm.
Öldü.
Tutsanıza beni bir.
Öldü öldü.
Sen zannettim önce ya.
Hop AK dibinde.
Şunda şırınga var mı abi?
Şunu vereyim al. Yeterli mi?
Yeter yeter abi.
Hepsi burada. Dur biraz daha içeri getiriyorum.
Fazla götürme ya.
İyi burayı.
Heh. Yok, malzeme alırken görmesinler.
İyi.
Yaptım mı?
Şimdi 339 canı var. 2 C4 mü 1 C4 mü?
Bir C4 roket.
1 C4.
Bekle bir patlasın, olmadı öyle bakalım. Emin olamadım şimdi. Bakayım. Aa, patladı lan direkt.
PM.
Patladı patladı.
Patladı mı? Güzel.
Gel.
Geliyorum, görünürde kimse yok.
Hemen. Hemen.
Aç bakalım.
Heh.
Garaj çıktı. İyi malzeme var.
İki tane garaj.
Bir garaj var şu an.
Piyan varsa şu üstü bir kırsanız abi.
Yan tarafı.
İki roket PM yapın ya.
Aynen.
Yan tarafı 4 kare değil mi burası?
Gelen var.
Nerede?
Benim.
Nereden abi?
Ya ses duymuyor musun?
Benim ben.
Ha. Ben bizimki bir şey demem mi?
Hasar aldım.
<clears throat>
Hop.
Burada gelatin 10 tane var.
AK, o barut. Fight base ya.
Belki yukarıda mıdır belki?
Fight base mi atmış adam buraya?
Fight base'lere bu kadar uğraşmazsın ki aga.
Niye? Uğraşırsın canım, niye uğraşmıyorsun?
HQ basmaz ya.
160 canı var. Roket mi harcayayım?
PM var mı abi üstünde?
Yok.
At abi at, 160 yana bir roket daha gidiyor.
Diğer şeyde var.
Araçta mı?
Aynen gidiyor.
Canım çok az ama. Ölmedim. TC burada direkt. Çekmeseydin de görseydim ama.
Söyle amca. Çekmedim ya oradan.
Adam burada uyuyor.
Güzel. Al.
Bu şeref bana layık.
PM'le kır TC'yi bakayım.
Kırıyorum abi.
Dur bana hasar verme de.
Sihirleyebilirse sihirlen istersen.
Oh.
Çekil abi.
Oh. Güzel. 50 tane patlayıcı çanta çıktı lan. Güzel.
5 tane roket yani.
Evet.
Çektim üstüme ben.
Al. 90
Kalanını alabiliyorsanız.
Marut.
Önemlileri alıyorum işte.
Bunların vardır diyeceğim ya. Bu kadar mıdır? Mert'e güveniyorum. Bu kadarsa tamam.
Bence bilmiyorum vardır diye düşünüyorum abi.
Yani üstü de açın istiyorsanız. Burası giriş.
30 canı vardır lan.
Varsa buralarda.
Bu base 4 kareden büyütme değil mi ya?
4 karden büyütme abi.
Adam yukarıda yatıyordu abi.
Adam gelmiş.
Adam geldi.
Ya iki kişiler.
Dikkat edin. Dikkat edin. Ölmeyin.
Bir de bu taraftan geldi. Bir tek de soldan geldi. Solda.
Beni de bayılttı. Biri beni kaldırabilir mi? İsmail abi beni kaldır abi, gel buradan görmez seni.
Biri yanımda. Biri benim yanımda.
Oha!
Biri benim yanımda.
Kuart yedim aga resmen ya.
Hileci. Bunlar gene aynılar.
Ha dat geldi.
Ön.
Aynen dat geldi.
Aynı piçler.
Reportlayın abi. Ölen reportlasın.
Abi bin arabaya bin.
Arabada önemli lootlar. Arabada kaçırın.
Düştü bir.
Bir kişi mi kaldı?
Dead kaldı bir tek. Yani bir kişi kestim. Birini de o kesmiş. Bizden biri kesmiş. Şey adama düştüm.
Ah, roket yedik.
Aa, arabayı yok etti ya.
Bu 47 roket olan piçler biliyor musun?
Amınıza koyayım. Bakayım nereye gidiyor? Aynen bak oraya gidiyor direkt.
Oraya onlar bekliyor.
Ya biz bunlara girecektik abi. Bak buradan da bir şey çıkmadı.
Hacı 20 küsur şeyimiz vardı ki yine de giremezdik. Büyük ev.
Nasıl gireceksin ki abi?
Vardı barut marut da vardı.
Şurada kaybettiğini online nasıl gireceksin ya?
Basar girerdik.
Allah aşkına ya.
Bunlara online girilmez.
Onlara ondan girmenin tek yolu.
Gelecekler yine.
Tek.
Burada biri ölmüş bak AK.
Oğuz gel abi. Oğuz gel.
Ben öldürdüm abi onu işte.
Aa, roketleri almamış geri zekalı.
Onu ben öldürdüm.
Almamış mı?
Aga olacak 100-150 tane şeyin, tamam mı, roketin. Dikeceksin,
Gelin gelin, almamışlar.
Hı.
dikeceksin Eyfel'i, yercen oradan anasını.
Nasıl almamış lan?
Abi bildiğin üzerimde her şey, gelin.
Mal anasını satayım.
Ne güzel.
5 tane C4, 3 tane roket. 3, 4 stack mermi.
50 tane şey sendeydi.
Patlayıcı.
Patlayıcı madde.
Onlar da hepsi üstümde, hepsi üstümde. Ben alabildiğim önemlileri alıp kaçıyorum.
Güzel güzel kaç. Benim üstümde çöl çöp vardı ama.
Ya alın alın, bak orada her şey, gelin alın.
Ben ölmüştüm aynen.
Bunlar ne aldı da gitti?
Ne bileyim.
Mal
Arabadaki
Kim?
Ya alırlar.
çaputları aldılar.
Ki hayır, arabadakileri de almamışlar. Kimin üzerinde ne vardı?
bende bir şey yoktu. Elimde bir roket.
Doğru düzgün bir şey yoktu ki benim. Gene geldi, gene geldi.
Geldi. Gene geldi.
Şuna bak, şuna nasıl sıkıyor bak.
Hiç düz sıkmıyor.
Evet, hiç çabuk sıkmıyor.
Base'in orada mı şu an?
Askeriyeden gelmişler. Şuna bak, şuna nasıl sıkıyor ya.
Oo, direkt triple'a zorluyor ha.
Böyle bir oyunculuk yok ya.
Bu tarafa geçirmeyelim.
Önemlileri kurtardım.
Mert getir.
Geliyor.
Malzeme.
Şuna bak, şuna şuna. İp gibi anasını satayım.
Allah'ım şunlar bir ban yesin ya. Yemin ederim.
Banyesim var ya, uyumam aga gece, onlara çalışırım gece anasını satayım.
Hop bak direkt öldüm. Baristo. Raporlayın abi. 180 metreden yapıştırıyorlar.
Bak bak daha beni görmüyor. Tık döndüğü gibi enseleri yedim.
Skip sen kurtuldun mu bu arada?
Hı hı.
Çok iyi.
Napolyonuz değil mi öldüğünüzde?
İsmail abi çıkma oradan.
Ne taraftan sıkıyor?
Bak Sırp'ın şeyine bakıyorum kanka.
Abi şey 300 yönü. Evin yanında abi, evin yanında. Dikkat et. Çıkıp vuracağım.
Kanka adamın Rust'ta ne kadar saati var biliyor musun?
Dead dead.
Biri öldü. Birini öldürdüm.
Helal abi. Ne kadar saati var?
Rust'ı gizli bu arada.
Gizli tabii.
O zaman hile tabi.
Hilelerin gizli oynuyor.
Rust'ı gözükmüyor oyunlarda.
Abi zıplıyor kapının önünde.
Aa, döndüğünden tek attı. Ben de vurdum bir tane de.
Gördüm. Abi tek kaldı bu, tek kaldı. Bir kişi silahlı gelse bak benim loot'a gidiyor.
Sıkıp çıkalım direkt aga.
Olur.
Ben oyalıyorum.
Nerede var mı şurada?
Geldim hemen.
Çabuk olun.
Bu adamın oyunlarında Rust gözükmüyor mu?
Evet öldüm. Benim loot'u alacak. Tek kaldı, tek. Arkadaşlar biz dün bu adamlarla savaştık.
Bir azmat aldım gidiyorum ben.
Yani biz 8 kişiydik, bunlar 2 kişiydi. Adamlar 250 metreden AKL triple atıyorlardı. Yani 200 metreden 250 metreden böyle bu şekilde. Ve adamlar otomat koymuşlar, 47 roketlerini koymuşlar. Hani gel gel yapıyorlar herkese. Ve kimse yanaşamıyor bunlara.
Ha-
Ama ertesi gün yani biz bu videoyu
Hadi geliyor mu?
Geldim bile.
çektikten sonra ban yediler. Yani admin'e yazdık, şey yaptık falan.
Yok aç o zaman ya.
Admin logları inceleyince banladı.
Hemen gitmem lazım.
İyi seyirler.
Beni görüyordur ki aga şu an bu. Yaklaşmamı bekliyor muhtemelen.
Nerede info?
Öldüğümüz yerde yukarıda.
Göremiyorum. Bekle.
TC'ler var ya, taş TC'ler.
Hadi be.
Abi orası değil taşlıysa.
Tam silah aldım
Aa, evin önüne geçmiş. Evin açık tarafı vardı ya orada.
Tamam. Sen süre kazan istiyorsan. Neredesin?
Şeyde yaklaşıyorum yavaştan. Arkalarına,
Birini öldürdüm. Diğeri beni vurdu.
arkalarına geçiyorum. Abi ses verme. Bakıyorum buna.
Anca silahımı alma. Kaçıyor.
Bu adamın saatini göremiyorum.
İki body vurdum ona. Gel silahını al. Mert gel.
Ananı Aa!
Biri double body yedi. Abi al oyna ya.
Oynayacaktım oğlum ne güzel ya.
Bu dedi direkt reportladım ya.
Raportladım, ben de raportladım. Direkt dönüyor, triple atıyor.
Profili gizli zaten dedin ya.
Sana sattım. Şunun bir reportlanma şeyi gelse bildirimi. Oynayacağım anasını var ya. Bunları eklemek için.
Ben DC'ye gidiyorum.
Hangi DC?
Ne?
Upsurge.
Bakmazlar ki. Bakarlar mı?
Bakalım.
Neyse önemli loot'u kaçırdık yani.
Toplu gidelim istiyorsan.
Senin üstüne almadılar niyeyse.
Hı.
Adam havada tek tutuyor ya.
Upsurge. 3x. Rust. DC.
Sabahtan beri hile bu orospu çocuğu. Millet kesip kesip duruyor zaten.
Evi var ya bunun ne kaynıyordur var ya.
Ya 47 roket koymuş. Baksana online raid'e gelsinler diye. Korkusuz.
Upsurge'ye girdim.
50 tane taret var. Biz çağırmıyoruz öyle raid'e.
Açıklar. Adminler aktif.
Ben dışarıdan doğayım da size info vereyim.
Metalimizde mi bitti lan? Şırınga basmaya.
Mert gitti mi DC'lerine?
DC'lerinde onlar.
Hı hı, yazıyorum şu an.
Sülfürümüz mülfürümüz bolca var da. Metal sıfır.
Roketleri bırakmış mıydınız eve?
Eve getirdi.
Skip bıraktı onu.
Niye almadılar? <laughs> Şaşırdım. Tek kişi kalınca
Görmedim.
O arkadaşını almaya gitti abi.
galiba.
O arkadaşını almaya gitti.
Aynen. Tek kişi kalınca ellem dedi bunlar gelene kadar biz de daha geliriz falan. Hı.
O kadar özgüvenli oynuyor yani.
O hala oradalar mı?
Göremiyorum şu anda.
Onun lootuna gitmediler diye düşünüyorum.
Sesi.
Bu mu la evleri?
Seti duruyor.
Yok yok.
Mert'in her şeyi duruyor. Sadece AK alıyorlar bu adamlara. Set met almıyor. AK'yi alıyor gidiyor.
Şu adamın Steam ID'sini bana atabilir misiniz?
Nasıl başarıyoruz ama?
Mini'yi düşürdü lan.
Gelen bizden mi?
Bedeni ya da profil şeyini atın bana.
Benim amca.
Ulan İsmail abi.
Çete yazmışlardı abi çete. İşsizlik diz boyu, işsizlik diz boyu, işsizlik diz.
İsmail abi al şunları giy.
Gördün mü kanka base'lerini?
Amca.
Al. İkisini de atıyorum sana. Bu işe yarar herhalde.
Olsun.
Ananı sikeyim hakikaten.
Patlayıcı maddeyi barutunu kaçırdın ya. Hiçbir şey alamadılar.
Hani nasıl bir base lan?
Ha bak karşımdaki base.
Hiçbir şey değilmiş ki.
Direkt Alt F4 koyacaktım ya. Onu da kaybedeydik.
Bunlar miniye bindi geri geliyor. Yine geliyor oraya bak.
Buraya.
He. Miniye bindi geri geliyor oraya.
İçeride pompalı var. Gel amca. Var mı silah?
Var abi, hakem var.
Pompalıyla ölüyorlar onlar.
Yaklaş yaklaş biraz daha yaklaş.
DB buldum abi.
Bir tanesini şuraya koyayım. Bir tane şuraya koyayım.
Gibi var mı?
Bir tane şuraya koyayım.
Yan yana.
Her yere koyalım.
Geldi geldi beyler.
Heh, yan yana koy ha. Sağa kay biraz. Heh.
Geldiler.
Oraya değil ya.
Duydunuz mu?
Oğlum bana profil linkleri lazım lan. Neyse dur şunu oyundan bulurum.
Tam dönsene etrafına şunu. Aynı yere at.
Kanka dönemiyorum. Dur şuradan döneyim biraz da.
Beyler geldiler beyler.
Bizim eve mi geldiler aga?
Ya buraya.
Gelsin. Ha, oynamaz ki onlarla. Eve gelirlerse savunuruz bu şekilde.
Atılmıyor kanka. Her yere şey yapacağım benim.
Çatıya indi. Yok inmedi.
Yine inemez inemez.
İndi. Çatıya indi.
Atılmıyor kanka.
Biri geliyor dışarıdan.
Yok yok. Kesinlikle hile. Ateş ederek içeri girdi hiç gözükmezken.
Öldü. Birini öldürdüm de <laughs> ben ikisi de girmiş içeri. Ah. Bramsto.
Adam direkt
Evdeler mi aga şu an anlamadım ki konuyu.
Buradalar buradalar kanka. Girdiler. Bir teki burada teki.
Bizim evin içine nasıl giriyor? Taret var bir dünya.
Ora değil oğlum.
ha, raidlediğimiz
Raidlediğimiz ev mi?
He ya o. Aklım gitti benim de.
Gelseydiniz almıştık yani.
Aynen. Ben birini öldürdüm.
Benim mental düştü iyice ya.
Diğeri hangisi demiştin? Bramsito.
Aynen.
İki kişiler. Bunlar nasıl doğup geliyor hemen ya? İki kişiler yine.
Vallahi birini öldürdüm ben de.
Ha, hangisini öldürdüydün?
Bramsto beni öldürdü. Öbürünü öldürdü.
Det'i mi öldürdün?
Hı.
Det şu anda burada.
Direkt DB ile çaktım kafasına abi.
Ve full set.
Ben full set dedim.
Full set burada.
O da full set dedi. Kendi setini giymiş.
Yok yani bu 10 saniyede mi geldi bu adam?
Git bak bakayım taret var mı?
Abi set giymesi çok hızlı ya. 6'ya basıyorsun. Direkt anında giyiyor bütün setini. Adam evi yakınsa gelir.
Aha öldüm.
Şimdi ikisi de oradaysa yapacak hiçbir şeyim yok.
Orada.
Yani.
Oğlum ses yapmayaydım bari.
Adam direkt görüyor ya.
Görüyor görüyor.
Nasıl seviniyor ya? <laughs>
<laughs>
Hile gidiyorlar.
Ya.
Biz de gidiyor oğlum, biz de gidiyor.
Gene oraya gidiyorlar.
<clears throat>
Gene size geliyorlar ha oraya. Bunlar bir şey bulamadılar ya burada. Onun için sürekli gelip duruyorlar. Roket nerede? C4 nerede?
Ben bunların profil linkini atayım lan sana.
At at adam saattir buna.
Ama yukarılara yok aldın mı?
Aldım aldım. Bir diğerini bulamadım.
Adminle mi konuşuyorsun?
Hmm.
Aynı takımdılardı.
Oho. Sadece AK alıyorlar ha. Aman koduklarım. Bir de setlerin metal parçalarını.
Vallahi admin banla şunlarla. Kurban olayım banla, yemin ederim la, direkt raidlemek için.
Allah. Ne güzel olur biliyor musun? Banlatsa şunları.
Bir de bir içerik abi. Ban yiyen adamları raidledik diye.
Aynen.
Ananı sikeyim akar.
Hadi gidelim İsmail abi.
Lan ben orada şey patlayıcı mermi koydum arkanda. Kahverengi kutu var ya. Sağında kaldı şey.
Hadi gel gidelim.
Nerede kanka?
Evet arkadaşlar.
Arkanda arkanda.
Başarılı bir raiddi ama hilecilere karşı başarısız bir savunmaydı. DB fena ama İsmail abi DB var ya.
Nere kanka?
Solda solda kaldı aga. Solda lootların orada hani.
Herife iki kere bir koydum. Anında düştü.
Bu taraf mı?
Evet arkadaşlar, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. İnşallah bu hilecilerden kökten kurtulan bir güncelleme gelir yani. Bay bay.